Tiramisu'm servise hazır. Kıvamı, lezzeti muhteşem oldu. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle sıcak yaz aylarına çok yakışan, çok lezzetli pastane usulü tiramisu hazırlıyorum. Bunun için ilk olarak kekini hazırlayacağım. dört yumurtam vardı. Sarısını ve akını ayırdım. Son yumurtamı da şöyle sizlere göstereyim. Şöyle yumurtamı kırdım. Akını dikkatli bir şekilde ayırıyorum. Bir damla bile sarısı böyle karışmasın bu aşamada. Kaplarım da tamamen kuru durumdaydı. Kaplarımızın tamamen kuru olmasına dikkat edelim. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerim var. Yarısını yumurta akına, yarısını da yumurta sarısına ekliyorum. Yumurta akının içerisine bir çimdik çok az tuz ekliyorum. İlk olarak yumurta akımı tıraş köpüğü kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Yine bu aşamada mikser uçlarımız tamamen kuru olsun. Yumurta akım hazır. Hemen yumurta sarılarını çırpmaya başlıyorum. Bir kenara alıyorum yumurta akını. Bir dakika kadar bu şekilde çırpalım. Yarım çay bardağı ılık su ekliyorum. Yumurta sarısını rengi açılana kadar güzelce çırpalım. Rengi açılana kadar yumurta sarısını güzelce çırptım. Bu aşamada iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Mümkünse bir elekten geçirelim. Bir su bardağı da unum var. Unumuzu ekliyorum. Yine bu aşamada bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Şöyle tüm malzemeler karışana kadar çok az çırpalım. Karışımım hazır. Mikserimi çıkartıyorum. Karışımın içerisine ilk aşamada şöyle tıraş köpüğü kıvamına kadar çırpmış olduğum yumurta akını aşama aşama ilave ediyorum. Havasını söndürmeden yumurta akımızı yedirelim.
Şöyle aşama aşama yumurta akımı güzelce yedirdim. Şöyle karışımım hazır. Borcamın üzerine yağlı kağıt yerleştirdim. Üzerine de ayarlanabilir kek kalıbımı aldım. Hazırladığım karışımı dikkatli bir şekilde ekliyorum. Şöyle harcımın tamamını yerleştirdim. Şöyle düzeltelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecede kontrollü şekilde yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Kreması için bir litre sütü tencereme alıyorum. iki adet yumurta sarısı, bir çimdik tuz, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı buğday ya da mısır nişastası ekleyelim. Şöyle çok dolu dolu olmasın yemek kaşıklarımız. Ocağa almadan önce çırpıcı yardımıyla güzelce homojen kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Karışımımızı göz göz olup kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Keki ıslatmak için iki su bardağı sütü kabıma alıyorum. iki yemek kaşığı granül kahve ekliyorum. Yarım yemek kaşığı da toz şeker ekleyelim. Karışımımızı açalım. Şöyle yarım su bardağı da su ekliyorum. Karışımım hazır. Sürekli karıştırarak göz göz olup kıvam alıncaya kadar pişirdim. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir paket vanilya ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Göz göz olup kıvam aldıktan sonra ocakta bir dakika daha tutup hemen aldım. Oldukça yoğun kıvamda şu an krema. Kremamızın daha kolay soğuması için başka bir kaba alıyorum. Güzelce çırpıyorum. İlk ısısının çıkması için bir beş dakika dinlendirelim.
İlk ısısı çıkan kremamızın üzerine kabuk bağlamaması için bu şekilde tamamen soğuması için kremamızı dinlendirelim. Şöyle kekim de yaklaşık otuz dakikada güzelce pişti. yirmi beş dakikanın sonunda kürdan testi yaptım. Biraz ıslaklık vardı. O yüzden beş dakika daha pişirmeye devam ettim. Kekimiz tamamen soğuyana kadar dinlendirelim. Bütün malzemelerim soğudu. Kekimin etrafını keskin bir bıçakla geçiyorum. Şöyle kekimizi üç parçaya bölelim. Şöyle kekimi üç parçaya bölüyorum kontrollü şekilde. Eşit olmasına dikkat ediyorum. Diğer kalan yarısını da ortadan ikiye bölelim. Katlarının eşit olması için şu üstünde kalan yüksekteki kısmını hafif alalım. Şöyle kekler hazır. Şöyle kremam tamamen soğudu. Üzerindeki streç filmini alıyorum. üç yüz gram labne peynirim var. Suyunu süzdüm. Mutlaka bu aşamada suyunu süzelim. Suyunu eklemeyelim. Şöyle kaşıkla ekliyorum ki şöyle dibine süzdükten sonra çöktüyse onu da ilave etmeden şu üstünden alıyorum. Bu aşamada bir poşet krem şanti ekliyorum. İlk olarak spatula ile şöyle bir harmanlayalım. Efendim. Tamam annem, otur vereyim ben sana su. Şöyle bir harmanladım. Bu aşamada en az beş dakika blender ya da mikserden geçirelim. Şöyle kremam hazır. Ayarlanabilir kek kalıbımı servis tabağımın üzerine yerleştiriyorum. üç parçaya bölmüş olduğum kekimin şöyle ilkini tabanına yerleştirelim. Hazırlamış olduğum karışımla şöyle kekimizi güzelce ıslatalım.
Her yerini eşit şekilde ıslatmaya dikkat ediyorum. Şu hazırladığım kremanın yaklaşık olarak üçte birini kekimizin üzerine ekleyelim. Düzgün bir şekilde yayıyorum. Kekimin diğer şöyle yarısını üzerine eşit şekilde kapatıyorum. Elimizle hafif hafif bastıralım. Her yeri eşit olsun. Şöyle kahveli karışımla güzelce ıslatıyorum. Kremamızın üçte birini daha ekleyelim. Son kalan parçayı da üzerine dikkatli bir şekilde kapatıyorum. Yine elimizle hafif bastıralım. Her yeri eşit olsun. Kahveli karışımla ıslatıyorum. Kalan kremanın tamamını üzerine ekliyorum. Ve son olarak kremamızın üzerine düzeltelim. Her yeri eşit olsun. Tiramisu'm hazır. Bu şekilde en az bir gece buzdolabında dinlendirelim. Evet, tiramisu'm bir gece boyunca buzdolabında dinlendi. Üzerine kakao serpiyorum. Ayarlanabilir kalıbımızı kaldırmadan önce bıçakla şöyle kenarından kontrol edelim. Şöyle dikkatli bir şekilde kalıbımı kaldırıyorum. Tiramisu'm hazır. Şöyle inanılmaz güzel gözüküyor. Şöyle katları da çok belirgin oldu. Hemen bir dilim alıyorum. Bıçağımı bu aşamada ıslattım. Daha kolay dilimlenmesi için. Her aşamada bıçağımızı temizleyelim. Hemen servis tabağıma alıyorum. Tiramisu'mu servis tabağıma aldım. Hem görüntü hem de lezzetiyle muhteşem bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlara geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.